Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir milkshake yapacağız. Havalar da hazır sıcakken çok güzel bir soğuk içecek yapacağız. Çok basit, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun birçok farklı meyveden biz yaptık. Kanalımızda bulunuyor. Oynatma listesinde içecek videosu kısımlarında isterseniz oradan siz de bakıp farklı meyvelerle de milkshake'ler yapabilirsiniz. Bizim bu sefer kullanacağımız malzemelerimizden biri kiraz. Şöyle bazısını ben temizledim bir kase olacak şekilde. Pipetle nasıl kiraz çok rahat temizlenebilir, çekirdeği çıkabilir, onu da size göstereceğim. Diğer kullanacağım malzemeler dondurma, şöyle 2 yemek kaşığı kadar süt, tatlandırıcı olarak da toz şeker kullanacağız. İsterseniz de yerine bal da kullanabilirsiniz. Biraz da milkshake'imiz böyle güzel tatlı olsun diye. İlk olarak şöyle yapalım. Ben hemen şu kirazları göstereyim size. Çok basit, rahat bir şekilde bu yöntemle arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Şöyle sap kısımlarını ayıralım. Hemen getiriyoruz. Normal herhangi bir pipet de olabilir. Şöyle kirazın sapını çıkardığımız kısımdan pipetimizi içeri doğru veriyoruz. Yavaş yavaş içindeki çekirdek de şöyle dışarı çıkmış oluyor. Çok rahat bir şekilde bu yöntemle arkadaşlar kirazlarınızı temizleyebilirsiniz. Hazır böyle temizleyip dolaba da tatlıların içinde kullanmak için de yapabilirsiniz. Basit bir şekilde çekirdeğini hemen çıkartabiliyorsunuz. Şöyle bir tane daha yapalım. Çekirdeğini şöyle hafif pipetle dışa doğru vererek çıkartıyoruz. Son kez göstereyim. Kirazı çıkardığımız sap kısmından pipeti içerisine geçiriyoruz. Şöyle çekirdeği dışa gelecek şekilde büküp ve dışarı veriyoruz. Çekirdeği de rahat bir şekilde çıkmış oluyor. Ben şöyle temizlediklerimi kenara alayım. Ellerimi temizleyelim. Sonra devam edelim. Şöyle hemen bunu kenara alıyorum. Şöyle hemen malzemelerimi alacağım. Mutlaka bir makine kullanmamız lazım arkadaşlar bunu yaparken milkshake'lerimiz için. Bir kase kirazımı ekledim. Kiraz yerine farklı meyvelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar dondurmamı ekliyorum. Bu bizim evimizde yaptığımız kendi dondurmamızdan arkadaşlar. Bu da kanalımızda videosu bulunuyor. İsterseniz de bakabilirsiniz. Şöyle 4 tatlı kaşığı da toz şekerimi ekliyorum. Eğer fazla yapacaksanız da verdiğim malzemeleri kendi ölçünüze göre de yükseltebilirsiniz. Sunum yapacağım bardağıma göre de sütümü ekleyeceğim. Hemen şöyle 2 su bardağı kullanacağım ben.
Neredeyse 2 su bardağı kadar, çünkü bardağımın boyutu. Sütümü de ekledim. Daha sonra makineden çekeceğiz. Hazırlanmış olacak. Şöyle hemen bardağımı temizleyeyim ki sonradan kullanabilelim. Rahat, pratik bir şekilde milkshake seviyorsanız ve soğuk içecekleri seviyorsanız arkadaşlar mutlaka deneyin derim. Basit, istediğiniz her türlü meyveyi kullanarak da bu milkshake'leri yapabilirsiniz. Şöyle hemen makinemi takacağım. Biraz ses olacak ama çok kısa sürede. Biraz yavaş yavaş yapıyoruz çünkü sütümüz bayağı dolu. Daha sonra artırıyorum. Bir dakika içerisinde zaten hemen hazırlanmış oldu arkadaşlar. Şöyle kenara alayım. Hemen şurayı temizlemem gerekiyor. Burayı da temizleyelim. Ve hazırlanmış olan milkshake'lerimizi hemen servise geçelim. Hemen kabımı kenara bırakayım. Sunum yapacağım bardaklarımı alıyorum. Önce şöyle tepsiden <laughs> çıkartayım, ne olur ne olmaz. İçerisindekini çıkartalım makinemin. 2 su bardağı sütle bayağı epey çıkıyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Güzelce dolduralım. Aynı şekilde diğerini de ekleyelim. Hemen süsleme kısmına da gelelim. Bunları böyle bırakayım. Yanlarına da kirazı kullanacağım. Şöyle bardağımın kenarında biraz kalmış. Şöyle çıkarttım. İçini temizledim. Kirazlarımı da hafif ortadan şöyle ayırıyorum. Bardağımın yan kenarına şöyle süslemede bırakıyorum. Aynı şekilde diğerini de hemen kenarına şöyle bırakıyorum. Böyle kenara alayım. Ellerimi temizleyip hemen devam edelim. Ve böylece hazırlanmış oluyor arkadaşlar. Siz de isterseniz böyle çok güzel bir milkshake hazırlayabilirsiniz. Benden size tavsiye, mutlaka bir deneyin derim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.